Oyşş nenem. Bura nere? Şaka yaptım. Ya buraya girmiştik oğlum ya. Çık buradan geri. Hay sizin yapacağınız apartmana koyayım ya. All cream I want. Burada var ya. Koca manala geçmişler.
Varken şarjör değiştirmiyormuş ha. Yani çift eli kullanırken.
Nasıl?
Eli kullanırken şarjör değiştiremiyorsun.
Ciddi misin sen?
Öyle yazdılar.
Harbi değişmiyor ha. Öyle bir anda iki ile direkt yardırıyoruz.
Oğlum o küçük küçük çocuk falan geldi mi? Sakla öldür. Büyük bosslara sakla o tabancayı. Çok lazım olacak.
Aa, açtık kapıyı.
Testereli elemanlar gelecek, tek atıyor onlar.
Gelecek mi onlar?
Ben bu bölümde geliyor mu emin değilim. O yüzden ben mermini sakla.
Oğlum müzik. Oğlum müziğe bakar mısın?
Kaçtım mı?
Üçüncü kat bura oğlum. Ananı bacını. Yo. Bura bizim yer. Ben burayı yaptım oğlum. Çık çık. Ben götüne. Bura locked. Yani burada bir bokluk var. Buraya sokacağım bizi ama başka yol yok be güzelim. Dert keybet. There is a keypad. Keypad. Next to öyle. Lan. Şeyi bulacağız ama der. Ne bulacağız hocam? Aa. As- Alarm. Hadi bakalım. Hocam aç notları. Bunlar değil. My secret note.
Bir rakam var mı oralarda? Oğlum dört haneli olmasa Ronaldinho bir iki üç diyeceğim de yok yani. Bir hata veriyor. Allah Allah. Lan üç, elli üç ilk şey. Allah Allah, bir hata, yanlışlık var ya. Lan üç bir. Şifre kaç oğlum? seksen beş elli üç. elli iki altmış dört. Oğlum o ilk ilk şifre o. İlk şifre o. Beni yemeyin. bir iki üç dört. Gayet kolaydı yani. birden dokuza kadar değil. dört rakam. bin dokuz yüz yedi yazdı adam. otuz bir de yemiyor. yüz on sekiz seksen ne? doksan üç elli üç yemiyor moruk. Lan bir yerden şifre de bulamıyoruz ki. Yok yani, anlatabiliyor muyum? elli iki altmış altmış dört. Allah Allah. bir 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 bir. Hala doksan üç elli dört elli üç yazıyorsun. Al. Dent. Buraya mi kazacağız lan? Bir kuruş şey, madeni para. Her oyunda değişiyor yazmış. kırk sekiz doksan beş. Tamam, her oyunda değişiyor da hocam. Onu ben nereden bulacağım? Nereden bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Da bu nota baktık. My secret note. Yoğun mu yazıyor lan orada? seksen yedi kırk dokuz otuz bir altmış dokuz. Evet kesin. Nerede lan? seksen yedi seksen yedi kırk elli iki altmış dört.
Ya söyleyeyim mi şifreyi?
Ha.
Ama spoiler olalım ya. Seni bulman lazım.
Herkes yanlış söylüyor değil mi?
Hmm.
seksen yedi kırk dokuz diyor.
Değil onlar. Söyleyeyim mi?
YouTube'dan baktım diyor. Söyle.
yetmiş yedi yetmiş dokuz desin, denesene bir.
yetmiş yedi yetmiş dokuz. Yok.
Şey dene. on yedi on yedi yetmiş dokuz.
seksen yedi yetmiş dokuz YouTube'dan izledim diyor.
Yok oğlum, yok oğlum girmiyor.
Ee, on yedi yetmiş dokuz.
dokuz. Sıfır yok yok.
Oldu mu?
Yok hayır.
Ya.
Oğlum nereden bulacağız bunu?
Ben tam bakıyorum da bir dakika.
Ay yemin ederim uyku geldi ya. Abi onu bulman lazım galiba diyor. Sıfır yok lan, sıfır yok. Allah Allah. Sıfır altı altmış diyor hala. Ya hocam zaten dördüncü katta değil miyiz? seksen kırk altı. Dınt. Ekleyeceğim asansörü. Olmuyor. yedi on kırk beş altmış yedi elli iki yedi seksen yedi kırk
Yani internette okudum da şey diyor. Yani tape bulman lazım, video tape'i.
on.
Onu açman, onu, onu açman lazım diyor.
E lan tape nerede oğlum?
Alt katlarda büyük ihtimal. Basement kat. Aşağısı işte ya.
Bir daha oraya mı ineceğiz ya?
İnternette öyle okudum.
Kaçıncı kat olduğunu söyle la bari.
Bir command YouTube'dan izledim diyor.
Ben izledim sıfır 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 ya koman. Bak öldürürüm seni.
Oyun şey ben de olmuyor. O senaryoyu tamamlaman lazım büyük ihtimal.
Ya tamam hocam anladım da yani.
Büyük ihtimal öyle.
Nereden bulacağız işte onu?
Video tape varmış. Onu çalıştırman gerekiyormuş.
Tamam da teyip kaçıncı katta? on tane kat var oğlum burada.
Alt kat büyük ihtimalle. Dene işte, açılana gir.
Lan her yer açılıyor lan.
Denedi onları on yedi yetmiş dokuz falan.
Oğlum. Kesin burada. İyiymiş Allah. Allah'tan kilitliymiş. Bir ağlama sesi geldi.
Herkesin şifresi farklı oluyormuş.
Oğlum yol buldum. Yol buldum lan. Locked diyor. Burası açılacak şeyle. Birinci kat. Tamam ne oldu? Asik. Oğlum buldum buldum. Neredesin? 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 Kesin ben biliyordum. Biliyordum seni. Biliyordum ben. Ben biliyorum. Amına. Tipini. Elini indir elini. Elini elini indir. Ben biliyordum. Öyle kapı mı yapılır lan? Öyle kapı mı yapılır? Tövbe tövbe. Öyle kapı mı yapılır? Oh, buldum. Kapa kalk, kapıyı kapa. Locked kostüm. Neye girdim? Ah! Yanlışlıkla çıktım. Yanlışlıkla çıktım. Nerede, neredeydi? Oğlum Canberk. Hani kaç yazıyor lan orada? Kaç yazıyor oğlum orada?
Oğlum bunda yazdığına emin misin? Mutfak masası diyor.
Kaset bulacaksın, kaset kaset.
Kaset burada oğlum.
Kaset video şey değil.
Ya Keko ka- kayıt şeyi bu.
Kaset bulacaksın.
Save save oğlum, kaset save yeri. Keko.
Değil lan, video video kaydı için kaset izleyecekmişsin galiba sonra.
Ya sokarım böyle işe ama ha. Bu kadar aksiyona girdik, hiçbir şey bulamadık mı? Hocam kaset bu işte ya.
O değil de iğne varken bir tane daha iğne alınca galiba biri kayboluyor.
Hayır hayır, üst üste tekleniyorlar.
Harbi mi? O kaset buraya gelecek yazdı biri.
Yani öyle kasete ne yaparlar biliyor musun? Canberk?
Hı, ne yapalım?
Sokarlar. Bilir misin? Soktu bize yine ikinci kata.
Üçüncü kata git asansöre tıkla diyorlar.
User in your channel timed out.
Lan Canberk.
Yok ben gitmedim lan, ben gitmedim.
Kat asansöre. Yok oğlum.
Kata git asansöre tıkla.
Sıkış sıkışmış diyor.
Hey, wake up.
Abi biri kim pokluyor yine?
Microphone muted. Microphone activated.
Karanlık karanlık demişsin. O odadaymış.
Ha?
Hala aynı oyunu mu oynuyorsun?
Kaseti orada çalıştırmıyor.
Evet.
Baymadın mı?
Yerde bir tane not var. Niye almadın onu?
Hayır abi. Onu
Kapıyı nasıl açtın?
Asansörün önünde.
kapıyı, hangi kapıyı? Her şeyi buldum buldum. Ama şimdi başka bir yerde takıldık.
Nereden buldun? Bunu co-op nasıl oynayacağız?
Var modu. Ama açıdan oynanıyor. Şimdi hadi ben kaçtım.
Sound muted.
Canberk.
Heh.
Oğlum.
Ne oldu?
Kaçıncı kattan ben gireceğim? O, o notu aldım ben, merak etme.
Bilmiyorum, karanlık bir oda varmış orada diyorlar.
Ya tövbe tövbe. Karanlık bir oda varmış. Sokarım öyle odaya.
Da demişsin, da demişsin sen karanlık değil diye.
Üçüncü kata girdim.
Seslere bak. Girdim bir odaya.
Televizyonda dediler.
Televizyon odadayım. Harbiden oradayım ha. Pampalar. Kaset bulun da izleyek. Burada balkon var. Kaset nerede kankalar? Burada bir şey yok ya. Bura değil hocam. Aa, girdim bir yere daha. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yine bir kaset var. Yine save yeri. Dın dın dın. Ses var lan.
Lan girdiğin anda tam karşında olan bir televizyon odası varmış. Neymiş?
Vay anasını. Ha bu o zaman. Bu. Tamam da kaset yok hocam burada. Oğlum kalbim güm güm atıyor lan.
Anahtar lazım diyorlar.
Bence de anahtar lazım. Elektarlar.
Koltuğun altına baksana.
<laughs> Burada değil ya. Abi yaptığımız bir yerden bir şey çıkmaz.
Ya YouTube'dan birinin videosunu.
Hani onu anlatabilsek. Hani bir şey yaptıysak o odada çıkmaz. Dördüncü katta anahtar var. Apartmanın içindeki asansöre gir. Üçüncü katta. Dördüncü katta anahtar var. Apart tamam. Apartmanın içindeki asansöre gir. Üçüncü katta. Kanka girilmiyor şuraya, anlatabiliyor muyum? Bak girilmiyor. Üçüncü kattayım. Asansöre girilmiyor.
Çık kata git. Oradaki kapıyı gir. İkinci kat. Dördüncü kata bir yerden gidiliyordu, unuttum. Burada oğlum o. Şimdi buradan çıkacak. En son burası kaldı. Ha, girdik bir yere yine. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Jacuzzi, jacuzzi bir oda var.
Ney?
En alt katta jacuzzi'li bir oda var. İçi, içinde adam ölü, kan dolu.
Şeye girdim. Bir ara kilitlendiğimiz bir oda vardı ya. Buraya demişlerdi. Hocam burada bir şey yok. Fazla durmaya gerek yok. Hayır yani. Şöyle diyeyim. Ee, aksiyon olup da yeni mesela bir yerde adamlar aksiyonu yap, yarattı ya mesela buralarda. Ha, burada bir daha bir şey olmuyor. Dördüncü katta zombiler sevişiyormuş. Sakın çıkma diyorlar. Allah Allah. Ha, bu bizim yere geldik tekrardan.
Ha, bir dakika buldum. Kapısın kanla böyle. Tam odanın altından kan gelmiş böyle. Öyle bir oda bu. Kapının böyle aşağısı komple kan.
Kanka o şey işte girilmez yazan yer. Kaçıncı kat lan bura? İki. Bunun altı kan diyorsun. Böyle bir şey yok ya. Vay anasını satayım ya. Ne oyunmuş ya. Bak bura abi. Bak. It's all clean it all bilmem ne bilmem ne, burada seks var diyorlar. Gördüm dördüncü katta bir yerde küvet kan dolu.
Ben dedim işte.
Her katta asansöre tıkla diyorlar. Olabilir, mantıklıymış.
Aynen aynen aynen. Böyle çıkıyoruz. Aynen. Dedim şu an birinde de. Kattan asansöre çıkıyor. Çıkıyor.
Ah çıkıyor.
Ya, kapısının üstüne önden geçerken sana mesaj geliyor.
Neyin?
Mesaj geliyor. O gir kapısının önünden geçerken.
Yok abi yok.
Kalk.
Vallahi bayıldım bak. Bak bak. Bak. Çok çok daraldım yani. Bak fazla daraldım, yemin ediyorum fazla daraldım.
Ya en alt kata insene kanka. Alt katlara in sürekli.
Kanka.
Alt katlara in.
Kanka en alt katta girdik. Biraz fuhuş yaptık çıktık biliyorsun.
En alt kata in. Alt katlara in.
Yok. Buradan giriyoruz. Birinci kat. Buraya hiç girmemiştik zaten. Girdik sonra seks oldu.
Her katta asansöre tıkla.
Ha şey olarak diyorsun. Anladım. Aa girdim lan. Birinci kattan.